Macar Mahallesi'nin arkadaşlar, Gazipaşa'da bu çok güzel manzarasında biz işimizi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yaklaşık üçüncü yılında olan ama ilk iki yılı bakımsızlıkla geçen bir bahçemizi, mango bahçemizi sizinle beraber dolaşalım. Bu bitkimizdeki de gelişmeleri de arkadaşlar özellikle takip edin. Yapraktaki renk, yapraktaki parlaklık, yeni sürgünler ve bitkilerimizdeki meyveler arkadaşlar. Evet. Mango bu arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımıza söylüyorum. Mango bu. Dediğimiz gibi üçüncü yılında genel anlamda bahçemizin masrafını kurtaracak kadar meyveye yatar, meyve verir. Ama çok hassastır arkadaşlar. Bana göre tropikal ürünlerimizin, bitkilerimizin içerisinde en hassas olanlardan birisidir arkadaşlar mango. Bu çeşidimiz üzerinde yazıldığı gibi Tommy, Tommy arkadaşlar. Çok güzel meyvesi var. Çok tatlı bir görüntüsü var. Tabi tamamı aynı olmuyor. Katie, Kate. Bu da Kate. Bazıları biraz daha geç hasada gelebiliyor ama meyve kaliteleri çok güzel arkadaşlar. Bu Austin. Austin'in birazcık daha erkenciliği var diğer çeşitlere göre. En azından bu bahçemizde arkadaşlar. Çok tatlı meyveler. Biz yine meyveden, tabii ki meyvelerimizi de sizinle paylaşacağız ama meyveden öte bitkimizin sağlığı çok önemli. Esasında bu bitkimizde bu meyvenin bırakılmaması gerekiyor. Bitkinin kendisini kurtarması için arkadaşlar. Daha doğrusu daha fazla gelişmesi için.
Kensington bu çeşidimizde. Evet arkadaşlar. Hep hassas diyorum gerçekten. Bahçenin şu alt bölmesinde bir kısmın problemli olduğunu, çok ciddi problemler yaşadığını baştan beri biliyoruz. Ama yaklaşık bahçemizin büyük bir çoğunluğu, yüzde yetmişe yakını kendini kurtarmış durumda. Ve önümüzdeki yıldan itibaren, ki bu yıldan zaten başladı göründüğü gibi. Evet, temelden temel atlıyoruz bu arada. Önümüzdeki yıl içerisinde ciddi bir şekilde bu bahçemizden ürün alacağız arkadaşlar. Kate çeşidimiz. Çoğunlukla da bizim de tavsiye ettiğimiz bir çeşittir. Belki biraz geç döker ama çok kaliteli meyveler olur. Çok güzel kiloya basar meyveleri de pazar payı, pazarda tercih edilme oranı yüksek çeşitlerden birisidir arkadaşlar. Kent, Keita, Austin, Naomi, bunlar piyasada tercih edilen. Zaten daha başka çeşitleri de bulma şansımız biraz zor fidan olarak arkadaşlar. Evet. Bahçemizin genel durumu, genel görüntüsü bu. Bu videomuzun, bu daha doğrusu bahçemizin bundan önceki başladığımız dönemdeki videolarını arkadaşlar Kalaycı Tarım YouTube sayfamızda bulabilirsiniz. Oradan da çok rahat başladığımız dönemle şu anki arasındaki farkı kıyaslama şansına sahip olabilirsiniz arkadaşlar.
Nereden nerelere gelmişiz? Yaklaşık bir buçuk yıldır biz bu bahçeyi kontrol ediyoruz. Özellikle üreticimiz bahçesindeki gelişmeleri diğer üreticilerimizle paylaşarak hem kendi hem de bizim için hem de üreticilerim için çok güzel bir işlem, iş yapıyor arkadaşlar. Biz de elimizden geldiği kadar üreticilerimize yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir görüntü. Bunun tabi bir tanesini şöylece güzelce elimizin içine gelen ya da arada bir tane meyvesi, bu bizim hakkımızdır. Üreticimiz de bize helal edeceğine inanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz işimizi yapmaya devam edeceğiz. Sabah yedi buçuk arkadaşlar. Güzel bir manzara. Çok tatlı bir manzara. Muz ve seraların arasında iyi bir sabaha uyandık arkadaşlar. Avokadolar da var arkadaşlar. Örnek biraz önce söylemiştim. Sarı yapraklı bitki var mı diye. Bu, bu arkadaşlar en büyük örneği burada. Başka bir bahçemizden çok fazla alakadar etmiyor.